Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın ilk videosunu çekeceğim bugün sizler için. Umarım kanalımı beğenip, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Yapacağım bugün size tatlı yapacağım arkadaşlar. Tatlımızın adı mısır unlu tatlı. Mısır unu tatlı yapacağız. Biliyorsunuz mısır unu tatlılarda gerçekten ayrı bir lezzet veriyor. Bunun için ilk videomu bunu seçtim sizler için. Malzemelerimiz çok basit. Her evde olan şeylerden yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz keki için diyelim. Şerbetli bir tatlı yapacağız bu arada. Keki için 3 tane yumurta lazım bize. Bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı öğütülmüş fındık, bir su bardağı un, bir su bardağı mısır unu, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya, 2 kaşık yoğurt. Hadi başlayalım kekimizi yapmaya. Şimdi ilk başta 3 tane yumurtamızı kırıyoruz. Şöyle bir çukur kasenin içine kırarız. 3 tane yumurtamıza bir su bardağı, bir çay bardağı şekerimizi ilave ettik. Bu arada bu böyle dursun. İlk başta şunu yapmak istedim arkadaşlar. Şerbeti için 2 su bardağı su, 2 su bardağı da şeker. Önce şerbetimizi kaynatalım ki şerbetimiz soğuk olmalı. Tatlımız sıcakken şerbetimiz soğuk olsun. İkisi 2 bardak yeterdi. Şimdi de 2 bardak da şeker koyayım. 1, 2. 2 bardak da şeker koyduk arkadaşlar. Şimdi şeker az koydum keke çünkü tatlımız şerbetli olacağı için kekine çok fazla şeker koymamıza gerek yok. Onu bırakıyoruz oraya. Azıcık da bir küçük bir parça da limon atarız şerbetimizin içine. Kaynamaya başladıktan sonra bunu yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben sadece bir kere karıştırayım şerbetimi. Şekeri biraz erisin. Onu öyle bırakalım. Şimdi birazcık kulaklarınızı rahatsız edebilirim. Şimdiden özür diliyorum. Kusura bakmayın. Bu tatlının püf noktalarından birisi de şekerle yumurtanın köpük gibi olması lazım. Yani köpürünceye kadar çırpmamız lazım bunu arkadaşlar. O yüzden olmadı.
Evet, gördüğünüz gibi köpük gibi oldu. Şekerimizle 3 tane yumurtamızı yeterince çırptık, yani bu kadar yeter. Köpürdü iyice. Şimdi bunun mesele işimiz bitti. Şunu şöyle bırakalım. Bir çırpma teliyle artık devam edeceğiz işlemimize. Bak gördüğünüz gibi şu şekil köpürdü iyice, yeterlidir bu kadar. 2 yemek kaşığı yoğurt katıyorum arkadaşlar. Onu iyice karıştırmamız lazım. İçinde topuk topuk kalmasın. Bu arada fırınımı açmam lazım. Fırını açmayı unuttum. İlk videomu çektiğim için birazcık heyecan vardır. Kusura bakmayın. Fırınımızı 180 dereceye getirsek yeterlidir. Fırınımızı açtık. Fırınımızın sıcak olması lazım. Tatlımızı hani hazırlayıncaya kadar. Bir çay bardağı sıvı yağ kattık. Bir su bardağı fındığı ilave edeceğim. Bu arada meyveler burada gözüküyor. Meyveleri süslemek için aldım. Yani bir muz, bir tane de şeftali. Dilediğiniz meyvelerle süsleyebilirsiniz. Süsleme şeyine geldiği zaman da onu size izah ederim arkadaşlar. Şimdi bir su bardağı da fındığımızı ekliyoruz. Bir su bardağı unumuz vardı. Bunu da ekleyelim. Un ekledikten sonra bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyoruz. Yavaş yavaş çırpıyoruz arkadaşlar. Fındıkları çok böyle toz gibi yapmayın ki içinde böyle ufak ufak olsun ki yediğiniz zaman böyle katır kutur az dişinize geliyor ya, daha bir, ben öyle seviyorum, öyle diyeyim. Kekimizi iyice hamurunu çırpıyoruz. Tatlımız çok lezzetli bir tat. Bu arada şerbetimiz kaynadı gördüğünüz gibi. Kaynamaya başlayınca bir parça limon atıyoruz içine. Bir dakika falan daha kaynadıktan sonra da evet, kekimiz, tatlımızın hamuru bu şekilde katı bir hamur olacak. Çok cıvık bir hamur olmayacak. Bu arada fırın tepsisimi alayım.
Fırın tepsisinin içine azıcık da yağ sürmem lazım arkadaşlar. Dibi tutmasın diye. Yağlı kağıt varsa yağlı kağıt da koyabilirsiniz. Kek kalıbında da yapabilirsiniz. İlla ki şu şekilde bir şey olmasına, tepsi illaki olacak diye bir şey yok. Kek kalıbında da yapabilirsiniz aynı işlemi. Ben kek kalıbı çok tercih etmedim. Şerbetli olacağı için tatlımız şerbetini güzelce çeksin diye. Bismillahirrahmanirrahim. İlk videomu çektiğim için arkadaşlar biraz, biraz değil epey heyecanlıyım. Bunun için gerçekten kusura bakmayın. Umarım alışırım. Beni destekler. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Herkesten destek bekliyorum arkadaşlar. Çünkü ben gerçekten mutfağı çok seviyorum. Ve herkes benim el lezzetimi beğenir. O yüzden bu bildiklerimi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hani şu şekil bir aileyiz sonuç itibariyle, değil mi? Evimde yaptığım şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum. Bunun için desteklerinizi bekliyorum. Tatlımız çok kalın bir tatlı olmayacak. Kabartma tozu bir paket koydum. Bir pakette vanilya koydum. Şu şekil ince bir hamur elde ettik arkadaşlar. Kekimiz çok kalın olmayacak. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim deyip fırınımız ısındı zaten. Fırına koyuyoruz. Tamam, şerbetimiz de kaynamıştı. Bu arada şerbetimiz bu şekilde. Onu da soğumaya bırakıyoruz. Tatlımız pişmiştir. Tatlımızı fırından çıkartıyoruz. Şöyle altına bir havlu koydum ki tezgahın üstüne gelmesin. Şerbetimi soğutmuştum. Daha önceden pişirmiştim gördüğünüz. 2 su bardağı su, 2 su bardağı da şeker koymuştum. Bir kaynamaya başlayınca kapatıyorsunuz. Çünkü çok böyle katı bir şerbet olmayacak. Tatlımın üstüne şu şekilde şerbetimi gezdirdim.
Tatlımızı bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Bu arada yapacağımız işlem, krem şanti için bir su bardağı süt veya da su koyabilirsiniz ama soğuk olacak. Bir pakette krem şanti ilave ediyorum. Önce bir çatal yardımıyla bir azıcık karıştırayım ki şu şekil yeter. Krem şantimizi hazırlıyoruz ama tatlının üstüne sıcak koyamıyoruz. Çünkü sıcak koyduğunuz zaman direkt erir. Bir anlamı kalmaz. O yüzden tatlınızı soğutmak için yani bir yarım saat bekletmeniz gerekiyor. Krem şantinizi de köpürdükten sonra dolaba yerleştirin. O da bir hafif donsun. Birbirini tutsun. Evet, krem şantimiz yeter bu kadar. Onu iyice çırptık krem şantimizi. Şöyle bırakayım. Bunu şimdi dolaba koyacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde krem şantim iyice köpük oldu artık. Onu dolaba koyacağım ve tatlımın soğumasını bekleyeceğim. Tatlım soğuduktan sonra süslemede tekrar size göstereceğim. Evet, tatlımız soğudu iyice. Soğuttuk yani, soğumasını bekledik. Yaklaşık 40 dakika falan balkona koydum hatta soğusun diye. Şimdi krem şantisini sürdüm. Sonra dilediğiniz şeyle süsleyebilirsiniz. Süslemesi size kalmış bir şey. Şu şekilde krem şantisini sürelim. Ama çok hafif ve çok güzel bir tatlı oluyor. Denemenizi isterim. Gerçekten deneyin. Çok lezzetli bir tatlıdır. Hafif yani. Tamam, şerbet koydum ama şerbeti çok hafif bir şerbetti. Zaten siz de gördünüz hamuru ne yani, bir çay bardağı şeker katmıştım. Çok tatlı olmasın diye. Çok böyle hani baymasın. Şu şekilde krem şantimizi koyduk. Meyvelerle süsleyebilirsiniz. Ben fındık, hani bir su bardağı fındık öğütmüştüm ya, biraz ayırmıştım. Onu da şu an süslemesi için üstüne serpeceğim. Bolca dökeyim böyle. Çünkü içinde de fındık var. Böyle daha güzel olur. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hepinize teşekkür ederim şimdiden. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.